Soru: Haram nedir? Haramdan kaçınmak mı, ibadet yapmak mı önceliklidir? Mekruh ve müfsit nedir? Cevap. Haram iki nevdir. Biri, haram li aynihi ve biri, haram li gayrihi evvelkisi, kendisi haram olup, her zaman haramdır. Adam öldürmek, zina ve livata etmek, hamur ve alkollü içkiler içmek, kumar oynamak, hınzır eti yemek ve kadınların, kızların başı, kolları, bacakları açık sokağa çıkmaları böyledir. Bir kimse bu günahları işlerken besmele-i şerife dese veya helal itikat etse, yani Allahü Teala'nın haram etmesine ehemmiyet vermese, kâfir olur. Ama bunların haram olduğuna inanıp Allah'tan azabından korkarak yapsa, kâfir olmaz. Fakat cehennem azabına layık olur. Haram li gayrihi, kendisi haram değil ise de, haram yoldan elde edildiği için haram olur. Bir kimse, bir kişinin bağına girip, sahibinin izini yokken, meyvesini koparıp yemek, ev eşyasını ve akçasını çalıp harcamak gibi. Bunları yapan kimse, yaparken besmele dese yahut helaldir söylese, kafir olmaz. Bir kimse de, bir arpa ağırlığında haksız olan mal varsa, yarın kıyamet gününde, cemaat ile kılınmış 700 rekat, kabul olunmuş. Namazının sevabını, Hazreti Mevla bu kimseden alıverse gerektir. Haramın her iki kısmından kaçınmak ibadet yapmaktan daha çok sevaptır. Ve dahi mekruh amelin sevabını gideren şey ederler. Mekruh dahi iki nevdir: keraheti tahrimiye ve keraheti tenzihiye. Keraheti tahrimiye vacibin terkidir. Harama kaliptir, yakındır. Keraheti tenzihiye sünnetin terkidir. Helale kaliptir. Keraheti tahrimiye işleyen eğer kas ile işlerse asi ve günahkar olur cehennem azabına layık olur. Namazda ise, o namazın iadesi vacip olur. Eğer sehiv ile işlerse secdeyi sehiv yapar. İadesi sakıt olur. Keraheti tenzihiyeyi işleyene azap olmaz. Lakin, ısrar ederse, itaba ve sevaptan mahrum kalmağa müstahak olur. Patetini ve kedi ve fare artığını yemek, şarap yapana üzüm satmak gibi. Müfsit amelleri, temelinden giderene denir. İmanı ve namazı, nikahı ve haccı ve zekatı alış ve satışı bozmak gibi. İslam Ahlakı kitabı sayfa 207. Kaynak: www.dinimizislam.com